Yurt dışına gidiyorum zaman zaman. Bana orada soruyorlar. Hocam, bizim çocuklarımız çok sıra dışı bir hayat yaşıyorlar. Yani çocuklarımıza sahip çıkamıyoruz diyorlar yurt dışında. Sanki yurt içindekiler çok iyi de yurt içindekiler de Allah rast getire. Yurt dışındakiler biraz daha biraz daha sıkıntılı, öyle anlaşılıyor. Yani bir feveran var oradaki duyarlı ailelerin dilinden. Hocam diyor ki çocuklara sahip çıkamıyoruz, ne yapacağız? Ben onlara de, diyorum ki kardeşim, zor bir şey olacak ama bunu söylemek zorundayım. Bunu söylemezsem siz bu soruları daha çok sorarsınız ve cevaplar bulamadan hayatınızı idame ettirir gidersiniz. Çocuklarınızın iyi yetişmesi için, çocuklarınızın size saygı duymasını sağlamanız için, çocukların size karşı görevlerini yapmalarını sağlamanız için sizin önce çocuklarınıza karşı görevleriniz vardı. Onları yapmış olmanız gerekir. Ne var hocam diyor. Ha, ne varı yok. Bak şimdi ne var? Birkaç madde söyleyeceğim ve yavaş yavaş da sözümü toparlayacağım. Bir sorun ve Kur'ani bir çözüm, bir örnek olsun diye bunu sizinle paylaşacağım. Amerika'yı anlatan arkadaş dedi ki Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, Hazreti İsa, Hazreti Meryem, Hazreti Zekeriya, Hazreti İsa ile ilgili bir çeviri mi yapacağız dediniz. Öyle bir şey söylediniz. Ne? Tercüme edeceksiniz. Heh. Tamam. Zekeriya deyince hemen yüreğime bir kor düştü. Meryem deyince de öyle. İsa deyince de öyle. Niye? Bakın Kur'an'da Meryem suresi var, bilirsiniz. Kur'an'ın on dokuzuncu suresi. Sure bence bugünkü Müslümanın Kur'an algısını düşünerek söylüyorum. Bence surenin hiç olmazsa şöyle ilk on beş ayeti olmasa da olurdu yani. Tövbe tövbe. Abla öyle diyor. Yani algı için söylüyorum. Daha misal veriyorum. Yoksa bak ben şimdi neler söyleyeceğim o ayetlerle ilgili. Olmasa da olur, olur mu yani? Olmasa olur, olsaydı olmazdı yani. Olduğuna göre bir sebebi var bunun.
Zekeriya peygamberden söz ediyor. Meryem suresinin ilk pasajı. Bir grubu Zekeriya, az bir grubu o on beş ayetlik, biraz da Hazreti Yahya. Ama konu Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya ikilisiyle ilişkili on beş ayet. Şöyle başlıyor. Estağfirullah. Kaf, ha, ya, ayin, sa. İşte bu harflerin manası bilinir mi, bilinmez mi filan, öf, tartışma tartışma, sayfalar dolusu gidiyor. En sonunda çıkar yolu bulduk. Dedi ki bunların manası yoktur. En kestirme yol budur. Manası yoktur desin, olur biter. Allah kitabına manasız bir şey koymuş olur böylece. Sonra da der ki niye anlamıyorsunuz bu kitabı? Nasıl anlayacağım? Manası yok. Ya Allahu Teala manasız bir iş yapar mı be kardeşim? Sen anlayamadın diye bunun manası yoktur nasıl dersin? Mustafa Hocam'ın bir ifadesi var, çok nefis bunlarla ilgili. En çok diyeceğin şudur: manasına ulaşamadım kardeşim. Sen ulaşamadın, bir başka yiğit ulaşabilir. Bu harfler hakkında sözün tükenmediği harflerdir diyor gene. Nefis tespitler. Ama bunların manası var. Hem ne muhteşem manaları var. Ne demek? Ama konumuz o değil. İkinci ayet. Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya. Şimdi bu surenin bu ayetleri Rabbinin kulu Zekeriya'ya merhametini hatırlatacak. Rabbimiz Hazreti Zekeriya'ya bir merhamette bulunmuş. Şimdi onu anlatacak bize, bu ümmete. Neymiş mesele? İznâdâ rabbehu nidâen hafiyya. Hani Zekeriya böyle kısık sesle Rabbine seslenmişti. Kale demişti ki, Rabbi, ey Rabbim, inni vehenel azmu minni. Ya Rabbi benim kemiklerim incelmeye durdu. Veşte'aler re'su şeyben. Saçım başım ağardı. Velem eküm bi duaike Rabbi şakiyya. Ya Rabbi sana dua edip de hiç mahcup olmamıştım. Yani şimdi bir isteğim daha olacak. Kabul buyur diyor. İçinden kısık bir sesle. Bak peygamberler kısık sesle dua ediyorlar. Bizimkiler koro halinde. Öyle değil mi? Koro halinde. Beyitlerle. Sanki Allahu Teala o duayı kabul etmek zorunda gibi öyle bir hava estiriyorlar. Şiirimsi ifadeler. Gizli gizli. Ud'u rabbeküm tadarruan ve hufye. Vezkur rabbeke fi nefsike tadarruan ve khifeten ve dunel cehri minel kavli bil guduvi vel asal. Bağırıp çağırmayın diyor dua ederken. Bizimki dua değil, meydan okumak neredeyse.
Dua, dua yapmaz olduk. Dua okumaktan vaktimiz kalmadı ki. Dua okuyoruz. Dua yapmıyoruz. Sonra diyor ki niye kabul olmadı? Yapmadın ki. Dua yapmadın. Başkasının yazdığı duayı okuyorsun üstelik anlamadan. Anlamadan duayı okuyorsun, niye kabul edilmedi diye soruyorsun. Sordur. Evet. Ve inni hiftül mevaliye min verai. Ben benden sonraki yakınlarımdan endişeliyim diyor Hazreti Zekeriya. Ve kânet imraeti âkiren. Hanım da doğum yapamaz durumda. Fehebli milledünke. Ya Rabbi bana katından ihsan eyle. Ver. Şimdi benden sonrakilerden endişeliyim. Yaşım başım geçiyor. İşte hanım da doğurmaz olmak üzere veya hiç doğuramıyor. Kısır. Ne konu ne? Ne istiyor? Çocuk. Fakat çocuk demiyor. Fehebli bana ver diyor. Veliyya. Ya. Fehebli gulama demiyor. Veliyya. Yani veli. Veli ne demek? İşte Allah'a dost olan insan demek. Hakkın yolunu takip eden insan. Bir defa daha çocuk yok, hamilelik bile söz konusu değilken duanız, duanız e, e, daha e, belki evlendiniz ama henüz çocuk olmadan duanız söz konusu olacak. O bekleniyor. Diyor ki fehebli milledünke veliyya. Siz nasıl çocuk isteyeceğinizi Hazreti Zekeriya'dan öğreneceksiniz. Veli olacak. Veli. Veli, dost, Allah'a dost. Başka yerisuni ve yerisu min ali Yakube. Hem bana hem Yakup ailesine mirasçı olacak. Baş, yani bir misyon sahibi olacak. Bir misyonu olsun, değerleri olsun. Onun hayata bakan tarafıyla onu hayata doğru yönlendiren bir değer sistemi olsun. Vec'alhu rabbi radiyya. Ya Rabbi onu razı olduğun biri eyle. Daha çocuk ortalıkta yokken çocukların bizim üzerimizde hakkı var. Nedir? Onları Allah'a, Allah'a adama ve Allah'ın dostu olmalarını duamızın konusu yapmak gibi bir görevimiz var. Peki bu görevi yaptık mı? Yapmadık.
İki, daha anlatılan bir sürü şey var da geçiyorum. İki, Hazreti Meryem'in dünyaya gelişiyle ilgili de bir pasaj var Kur'an-ı Kerim'de. Hazreti İsa'nın gelişiyle ilgili bir Meryem suresinde var da Ali İmran suresinde çok nefis birkaç ayetlik grup var. Orada Yüce Allah Hazreti İsa'nın anne annesinden söz ediyor. İşte buyuruyor ki İz estağfirullah. İz gâlet imra'etu İmrane. İmran'ın hanımı hani demişti ki, İmran'ın hanımı Hanne yani. Demişti ki Rabbi, ey Rabbim, inni nezertu leke ma fi batni muharraren fetekabbel minni. Ya Rabbi, karnımdaki çocuğu tam bir hürriyet timsali olarak sana, senin yoluna adadım. Daha hamile. Ortalıkta çocuk yok. İnneke entes semi'ul alim. Sen her şeyi işiten ve her şeyi hakkıyla bilensin. Karnımdaki çocuğu sana adadım. Felemma vada'atha. Çocuk dünyaya gelince, anne çocuğu dünyaya getirince, galet dedi ki Hanne, inni vada'tuha unsa. Eyvah, bunu kız doğurdu. Vallahu a'lemu bima vada'at. Aslında Allah onun neyi dünyaya getirdiğini çok daha iyi bilmektedir. Ve leyse zekeru kel unsa. Söz Hazreti Hanne'nin olabilir. O zaman mana şöyledir. Ya Rabbi, kız dünyaya getirdim. Erkek çocuklar kız gibi olmaz ki. Yani mabedin hizmetine adayacaktı çocuğu. Erkek olmasını istiyordu. Fakat kız olunca, hani ben bunu anlatırken diyorum ki tüh kız doğurdum. Tüh yok. Diyor adam bana ki ayette tüh var mı? E tabii yok canım. Allah Allah ya. Ya öyle anlaşılıyor yani, üzülüyor. Ama bu sözü Cenab-ı Hak da söylemiş olabilir. İkinci bir ihtimal. Ve leyse zekeru kel unsa. Senin istediğin erkek benim verdiğim kız gibi olamaz. Ve inni semmeytuha Meryem. Onun adına Meryem dedim. Hazreti Hanne diyor. Ve inni u'iduha bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim. Onu da, neslini de sana sığınıyorum kovulmuş şeytandan. Ne var burada? Niye anlattı bu detayı Cenab-ı Hak? Karnındaki çocuğu Allah'a adamayı öğrensin diye bu ümmet. Hamileyken karnındaki çocuğunu Allah'a adayan kaç tane anne gördün?
Dedim ki yurt dışındaki
Kardeşlerimizin aile ve çocuk ilişkisinde büyük şikayetleri var. Bir, Daha çocuk anne karnında değilken onu Allah'ın rızasını kazanacak bir çocuk diye Allah'a duamızın konusu yapmadık. Bir, birinci, birinci şart gitti. İki, hamileyken karnımızdaki çocuğu Allah'a ve onun yoluna adamadık. İki. Üç, bir kısmımız kürtaj denen rezaletle çocuklarımızın hayatına kastettik. Bir çocuktan şimdi saygı bekliyorsun ama onun abisini öldürmüştün. Kürtajla. Bu ümmetin yatacak yeri yok değerli kardeşler. Güya oturuyorlar. Cahiliye Arapları ne zalimdiler deyip duruyorlar. Sana ne? Sana ne cahiliye Arabının efendim e, zalimliğinden? Sen kendine bak. Firavun çok zalimdi. Erkek çocuklarını öldürüyor. Başkasının çocuğunu öldürüyordu hiç olmazsa o. Ama bugünün Müslüman kadını üstelik bir de kürtaja giderken gusül abdestiyle gitmesin mi? Onu soruyor bana. Öyle mi gideyim böyle mi gideyim? Git dönmeyene git. Nasıl gidersen git. Nereye gidiyorsun be kardeşim ya? Karnında Allah'ın sana emanet ettiği o güzelim emaneti öldürmeye gidiyorsun, öyle mi? Abdestli olsan kaç yazar, abdestsiz olsan kaç yazar? Ne olacakmış yani? Evet. Tekvir suresinde onun için Cenab-ı Hak mahşerin sorgu dünyasını gündeme getirdiğinde ilk defa kızını öldürmüş, çocuğunu öldürmüş adamlarla ilgili Rabbin kimdi, peygamberin kimdi, kitabın neydi, namaz kıldın mı, oruç tuttun mu sormayacak. Diyecek ki bu çocuğu niye öldürdün? Birinci soru budur. Sonra onun amel defteri açılacak. Sonra sonra. Onun ilk sorusu budur. Ne zannediyorsun? Mekkeli müşrik Arap'a o soruyu soracak, Firavun'a o soruyu soracak da sen karnındaki çocuğu kürtajla öldürdün, seni es mi geçecek? Kardeşini öldürdün. Şimdi saygı beklediği çocuğun kardeşini, ablasını öldürdün. Yapmayacaktın bu ahlaksızlığı. Hayat hakkına saygı göstermedik çocuklarımız. Dört, onları helal rızıklarla beslemedik. Erkek eve ne getirirse yenir dedik. Şimdi soruyor hocam, sofradayken tabağın dibini nasıl şey yapsak, e, sünnetlesek? Tabağın dibini nasıl sünnetlersin bilmem. Ama henüz farz kısmı ile ilgilenmediğini sana hatırlatırım. Niye? Tabağın içindeki helal mıdır, haram mıdır bunu sormadan dibini, kazımasını yapsan ne olur be kardeşim?
İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulben innemâ ye'kulûne fî butûnihim nâra ve seyaslevne sa'îrâ. Yetimlerin mallarını haksız yere yiyenler karınlarına ateş dolduranlardır. Ve onlar ateşli karınlarıyla mahşerde ateşe yaslanacaklardır. Haram gıdalar insanın genini bozar, genlerini bozar. Çocuklarımıza nasıl bir süt emzirdiniz? Onu sorun. O annenin sütü olsun diye hangi gıdaları eve getirdin? Orayı sor. Cevabını bulacaksın. Bugün çocuklarından niye şikayet ettiğinin cevabını bulacaksın. Sonra dahasını size söyleyeyim. Çocuklarımıza miras diye ekonomik değerleri sadece tanıttık. Hazreti Zekeriya'nın yerisuni ve yerisu min ali Yakub ayetini hiç, hiç ama hiç zihnimize misafir etmedik. Miras manevi değerlerle ilişkili olduğu zaman anlamlıdır. Ama biz çocuklarımıza ahlaki değerleri miras olarak bırakmayı değil, ekonomik değerleri miras olarak bırakmayı önceledik. Çocuğumuz iyi bir okul kazansın diye en iyi dershanelere gönderdik. Yetmedi, okul dışı öğretmenler tuttuk, kurslara götürdük. Ama onlara Kuran okumasını öğretmedik. Kendimiz umreye gittik, hacca gittik, çocuklarımızı götürmedik. Senin değerin, çocuğunun da değeri nasıl olacak peki? Niye değerlerini onlarla paylaşmadın? Niye paylaşmıyorsun? Çocuk belki namaz kılacak diyor ona ki şimdi zamanı değil. Başını örtecek diyor ki şimdi daha küçüksün. Olur. Hele şimdilerde öyle diyorlar. Çok sıcak var. Örtünmeyin. Tabii cehennem daha sıcak yani. Evet, ben ailevi yapımızın Kur'ani değerlerle şenlenmesi kaydı şartıyla bu dünyanın da öbür aleme bizi hazırlarken doğru değerlerle hazırlayacağını ve öbür alemin kıymetli insanları arasına girmemize vesile olacağını düşünüyorum. Buna inanıyorum, iman ediyorum. O itibarla en başta söylediğim sözü yeniliyor ve bitiriyorum. Biz ışığımızı kaybettik. Şimdi ışıkla buluşma zamanı. Işığımız Allah'ın kitabıdır. Bu kitabın hakikatlerini ortaya koyduğumuz zaman Elin alemin batılları kendiliğinden yok olacaktır. Unutmayın. Kul ca'el hakku ve zehekal batilu. Hakkın doğmasını sağlayın. Hakkın konuşulmasını sağlayın. Batıllarla uğraşıp zaman harcamayın. Çünkü hangi bir batılla baş edecek, hangi birinin sonunu getireceksiniz? Siz hakkın güneşinin doğmasına, yani Kur'an'la tanışmaya, barışmaya, Kur'an'la konuş, konuşmaya, Kur'an'ı konuşmaya, Kur'an'ı konuşturmaya gayret edin, gayret edelim.